Evet arkadaşlar. <clears throat> Ee, bunu çok erken çekiyorum. Çünkü size çok komik bir şey göstereceğim şimdi. Burada Ivan yedi yüz yetmiş yedi diye birisi var. Görüyorsunuz değil mi? Ben bir de oyunu İngilizce aldım. Nedense aldım hani. O yüzden çıkmış da olabilir. Türkçe yapayım. Yaptığımda Ivan yedi yüz yetmiş yedi hiçbir şey yokmuş gibi. Onun kulübü çok daha değişik. Savaş günlüğü. Ivan yedi yüz yetmiş yedi. Kod Y D E. Y D I bilenler biri. yirmi bir bin kupa. Şu karakterlere bakın. Ve size daha da çok ilginç bir şey göstereceğim. Tekrarda basıyorum, bakın ne oluyor. Hangi karakterle oynamış? Ben yedi yüz yetmiş yediye gösteriyorum. Altın Mecha Crow öldü şu anda. Altın Mecha Crow var adamın. Bu dünyada çok az kişinin olduğu bir şey arkadaşlar. Hatta tekrar göstereyim. Altın Mecha Crow var. Yani dünyada çok az kişinin de kişide var arkadaşlar bu. Bu da hani şey ilk defa gördüm yanımda. Hani neydi? E, Nos Brawl değil. Videosunu çektim, hatta S S'leri de alacağım şimdi. Neden e, şey hani neydi? Ama arkadaşlar ben e, Türk e, İngilizce yaptığımda bu geldi. Bakın ben böyle olmuştum. Çok değişikti ya. Bildiğin altın Mecha Crow adam adamla oynuyorum ya. Öyle öyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra biz kazanıyoruz. Buradan da altı sekiz görebilirsiniz. Şimdi bütün S S'leri alıyorum. Arkadaşlık isteği de gönderdim. Şöyle. Görüntüsü. Ben bazen böyle alıyorum. Hatta birazdan size göstereyim. Şunu da alayım. Bu çok e, güçlü değil. Yine de attım. Okçular Tepesi diye bir adam var, bakayım. Güçsüzleri bakmayacağım. Bak bu güçlü. Crazy Gamer Ilan. Bak bu da güçlü. Ekran görüntüsünü arıyorum. Arkadaşlar gerçekten ilk çıktı gördünüz. Adam bayağı değiş yok sahtedir ya. Profession X diye bir tane bir şey var da. Yalan. Dünya sırasında ama yalan. Ben bir, bir, bir de yedi yüz elli kupa yapmaya çalışıyordum. Sonra gittim ee, şey neydi? Max'layayım dedim. Yıldız gücü çıktı. Çok mantıklı tabii.
Bak maxlamasam e, bir şey çıkacakmış gibi görünüyor. Çıkmaz. Sonra maxlayınca direkt yıldız gücü geliyor. Çok mantıklı. Neyse. Biraz da yine arkadaşlar e, böyle oynayayım. Sen kötü oynuyorsun, sen neden böyle oynuyorsun falan demeyin. Vallahi herkesi engellerim, bana ne. Bakın çok e, adamda yıldız güçleri de var. Ben de yıldız gücü oldu birbirine. Diğer yıldız gücü de güzel. Koşuyor bu, kalkan yapıyor. Gazali gibi konuşma. Hayır. Çok konuşuyorum çünkü yine bakmam lazım. Ben kalkanla gideyim. Şöyle bir moda baktım ha. Uzaklaştım en azından. Bütün her tarafımız kırıldı. Hiç koruyacak bir şeyimiz kalmadı. Sadece kendimiz. Dördüncü roket bunda. Bunda koşma var. Yok. Alev ateşi var bunda. Çabuk çabuk çabuk. At at at. Easy. Ben easy falan diyorum da kolay diyorum yani. Ama bunlar hiç kolay değil. Çok zor. Love Exo'yu da gördüm zaten. Bu sefer görmedim de. <laughs> Adam yine arkaya atlattı. Daha şekil oldu. Şu andaki adamların kupalarına bakabiliriz arkadaşlar. Canlı canlı. yirmi üç bin. on dokuz bin varsa şunu atayım. Sizin kabul etmeyecek, yine de atayım. Karşımızda da hani bazen e, yirmi dokuz bin kupalık adamlar geliyor, yenebiliyoruz. Ama zor. yirmi dokuz bin zaten şey dünya sıralamasındaki adamlar geliyor. Ben de bir, bir de hani, e, T L'ye çıkmak istiyorum. Dalga geçmeyin lütfen. Ama gerçekten T L'ye çıkmak istiyorum. sekiz kupa yapınca oluyor. Yani yirmi beş yaptıktan sonra yirmi altı, e, yirmi beş e, rütbe yapınca yirmi altı yapmaya çalışacağım. Heh. Ben doğacağım hadi. İnternet.
Az kalsın kaydı kapatacaktım neyse. Yapmayayım yanlışlıkla bir şey. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de vardır arkadaş. Geleceğin varsa geleceğin de var. Bir de öyle der. Ya atacak mı atmayacak mı? Vallahi karar veremem. Öldüm ya. Arkadaşlar hani herkesin altındaki yıldız görüyorsunuzdur yani. Herkes yıldız gücü olduğunu görüyorsunuzdur neredeyse. Bazı kişilerde yok. Bazı onda yok ama onda aksesuar vardı. Şöyle attım ki. Bir kuza attım arkadaşlar. Çünkü adam da <laughs> hayır adamı da. Böyle pro olanların saramıyor çünkü hani şey herkes hareketli olmaya alışkın. Oha, sakın tekrardan döndü. Aslında bin kere falan oluyor. Tekrar atmaya çalışacağım. <laughs> Alabilirsin şimdi. Kaç kupa? yedi yüz kırk sekiz. İki kupacık daha sonra yedi yüz elli rütbe olacak. Abi, e, yeniden bir kulüp değiştireceğim. Ama buna zor kişiler gelebilir arkadaşlar. Arkadaşımın klanı Panda üstten virgül büyükse boşluk family yazınca arkadaşlar ne girebilirsiniz. Zaten en fazla ben kupayım adam gelecekmiş gibi düşünüyor. Ben geçecekmiş gibi düşünüyor şu adam. O kadar da güzel oynamıyor bence. Neyse. <laughs> Şu çocuğa bakalım. Kaç kupa? on iki bin. Tamam, güzel. E, gelebilirsiniz arkadaşlar isterseniz. Hatta burada kural, kulüp tanımı vardı ya. Bazı kişiler kapatıyor neyse. Yoksa başkan kapatmıştı. Argo, e, küfür argo yasaktır. Ve ayrıca video çekimi yapılır. Yani TikTok e, kullanıyorsanız TikTok'um da var benim. Yok edici Leon. E, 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 TikTok'unuz varsa e, TikTok çekiyoruz burada. Çok güzel TikTok video çekiyoruz. Vallahi selamünaleyküm. Baba aleykümselam baba. Dere, dere, baba dere, baba falan arkadaşlar şeyler çekiyoruz. Gelmeyi unutmayın. Kesinlikle gelin. Zaten herkes neredeyse benim arkadaşım.
E, YouTube'daki ve e, YouTube'daki dedim e, abonelerim siz izlersiniz ve e, şey o e, bu kulüpte inşallah bunu yeneriz. İnternet yapma bana bunu. Oha be. Küçük küfürler falan ediyorum arkadaşlar. Yani ona kam e, yani, e, şey özür dilerim çünkü hani bayağı güçlü insanlar var. Baksanıza ne yapıyor adam. Takım arkadaşlarım yine bana fake atıyor. Hem hızlıyım hem de güçlü kalkanlıyım. Ya şu lek olmasa atmıştım be. Ve şu internet sıkıntısı olmasa. Bakın attım. Video çok uzun oldu. Biti, bitireceğim birazdan. yirmi beş yapayım. Allah nereden görüyorsun beni? Vallahi hiç ya. Bilmiyorum. Ben kendimi göremiyorum. Sen nasıl görüyorsun? Hayır ya. Hadi maç uzamasın. Ah maç uzamıyor. İyi. Uzağa atmam lazım. Hayır. Kendi kalenize sakın atmayın. Uzat, uzat. Liko. Hayır. Ben nasıl attım be? Takım arkadaşımın bunu. Yani oradan beni göremezsin. Görürsen helal olsun. Mantığınıza. Burada en fazla ulti eden şey bu. Ay ulti. Burada en fazla eden şey. Ulti. Ya. Arkadaşlar neyse. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.